Merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda sizlere MacBook ekosisteminde iş akışınızı hızlandıracak, hayatınızı kolaylaştıracak, aradığınızı elinizle koymuş gibi bulmanıza yarayacak 15 tane püf noktasından bahsedeceğim. Yeni bir MacBook aldıysanız ya da uzun zamandır kullandığınız ama birçok özelliğini bilmediğiniz bir MacBook'unuz varsa bu video size ilaç olabilir. 15 tane iş akışınızı hızlandıracak, sizi rahat ettirecek MacBook tüyosu. Hadi gelin hemen başlayalım. İlk paylaşmak istediğim tüyo, MacBook ile birlikte iPhone ya da iPad kullanan kullanıcılar için. Hakikaten bunu birçok kişinin bilmediğini fark ettim ve onunla başlamak istiyorum. Örnek veriyorum, telefonda geziyorsunuz, güzel bir yazı buldunuz. Kendi blog siteme girdim. Atıyorum buradaki yazıyı da bilgisayarımda, MacBook'umda kullanmak istiyorum. Adresi gönder, WhatsApp'tan gönder yapmak yerine sadece istediğiniz yazıyı seçin, kopyala deyin ve gördüğünüz gibi iCloud otomatikman onu bütün cihazlara yapıştırılabilir hale geldi. Geliyorum nota, comment ve yapıştır. Gördüğünüz gibi telefonda taradığım bilgisayarda. İkinci tüyomuz da bol bol yazı yazanlar için hayati öneme sahip. Şimdi hemen ekrana geçelim. Örnek veriyorum, gene bir yazı aldık. Biz normalde sağ sol tuşlarına bastığımız zaman gördüğünüz gibi imlecimiz sadece birer birer ilerliyor. Seçmek istersem daha uzaktaki bir yeri mouse'la tıklamak zorundayım. Ama onun yerine sadece Option tuşuna basarak kelime kelime atlayabilirsiniz. Bakın, görüyor musunuz? Tık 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 bir sonraki kelimeye. Hatta Option tuşuna basarak aşağıya indiğimiz zaman bir sonraki paragrafın veya satırın en sonuna, yukarı çıktığımız zaman da paragrafın en başına geliyor. Böylelikle paragrafın başı sonu, bir önceki paragrafın başı sonu rahatlıkla geçiş yapabiliyorsunuz. Yazı yazanlar için güzel bir artı. Üçüncü tüyom da Windows işletim sisteminden Mac'e gelenlerin yaşadığı bir sorun. İşte Windows kullanırken klavyenizde bir delete tuşu var. Bastığınız zaman imlecinizin sağ tarafını silerek gelir. Gelin beraber bakalım. Ne yapıyoruz MacBook'larda? İşte silme tuşu, backspace tuşuna bastığımız zaman gördüğünüz gibi imlecin soluna doğru silerek gidiyor. Ama biz örnek veriyorum bir şeyler yazdık ve imlecimizin sağ tarafını silmek istiyoruz herhangi bir yere gitmeden. Bunun için ne yapacağız? Çok basit. Fn tuşuna basılı tutarak backspace, yani silme tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi imlecin sağ tarafını delete tuşunu simüle ederek tertemiz sildi. Dördüncü tüyomuz da bir internet gezgininde çalışırken sekmeleri tek tek hızlıca kapatmak ya da hepsini birden kapatmanız için ya da bir Excel'de, Word'de bir şey yazıyorsunuz. Bir sürü Excel dosyası oldu. Hepsini birden kapatıp çıkmak istiyorsunuz. Tek tek X'e basmak yerine ne yapacağız onu göstereceğim. Örnek veriyorum, önümde 4 tane böyle tab açık. Ben şimdi gazete oksijeni hızlıca kapatmak istiyorum. Command W tuşuna basarak tak diye önümdekini hızlıca kapatabiliyorum. Örnek veriyorum, önünüzde açık 2-3 tane de işte Page, Word ya da Excel dosyası var. Bunun için ne yapacağız? Command Option W. Hepsini birden kapatıyor ama gördüğünüz gibi program açık kalıyor. Bu da işinize yarayabilir kalabalık bir çalışma ortamınız varsa. Beşinci tüyoda MacBook'un da pil yüzdesini görmek isteyenler için. Normalde MacBook'larda artık pil yüzdesi gösterilmiyor. Fakat biz bunu nasıl görebiliriz? Normalde ne yapmamız lazım? Pile tıklayıp pil tercihleri deyip buradan ayarı seçmemiz gerekiyor ama ne yazık ki artık burada gösterilmiyor bu. Dolayısıyla bunu nerede bulacağız?
Pil bölümünden çıkıyoruz. Sistem tercihlerine geliyoruz. Burada dock ve menü çubuğuna gireceğiz. Sol taraftaki listeden pili buluyoruz ve yüzdeyi göster diyoruz. Gördüğünüz gibi tak diye pil yüzdemiz ortaya çıkıyor. Bir diğer tüyomuz da şu. Örnek veriyorum, bir sürü dosyayla çalışmanız lazım ya da fotoğrafla çalışmanız lazım. Hangi fotoğrafın ne olduğunu MacBook'ta bulmak için illa üzerine çift tıklayıp işte Photoshop'ta, Lightroom'da açıp görmenize gerek yok. Yapmanız gereken çok basit. Örnek vereyim. Şuradaki fotoğraflar arasından mesela bu fotoğrafın ne olduğunu merak ediyorum. Tam göremiyorum. Sadece Space tuşuna basarak bu fotoğrafı ön izleyebilirsiniz. Ben şu an bunu açması gereken, ben QuickTime'da açıyorum. Açması gereken programda açmadım. Sadece ön izledim. Gelin bunu dosyada da göstereyim size. Örnek veriyorum, bir dosyayla çalışıyorsunuz. Burada bir kahve kitabı var. Ne olduğunu merak ediyorum. Bir PDF. Tıkladım üzerine. Gördüğünüz gibi ön izlemede açtı. Herhangi bir PDF programında açmadı. Ön izlemeyle, yani sadece Space tuşuyla dokümanların içine bakmak hayatınızı kurtarabilir. Bir diğer püf noktamız da dosya boyutunu her dakika değiştirmesi gerekenler için. Örnek veriyorum, bir fotoğraf çektik. Çok büyük dosya boyutu ama bunu arkadaşımıza göndereceğiz. Ne yapmamız? İlla bir bilgisayar uygulamasında, Mac uygulamasında açıp küçültmemiz mi gerekiyor? Hayır. Tek yapmanız gereken küçültmek istediğiniz resmin üzerine gelip CMD O'ya basıp ön izlemede açmak. Daha sonra yukarıdaki şu kalem işaretinden işaretleme araç çubuğunu göster diyoruz. Ve burada yeniden boyutlandır tıkması var. Boyutu ayarla. Tıklıyoruz. Ben bunu 5400'e 72. Çok büyük bir boyutta 1280'e 853'e düşürmek istiyorum. Bakın. Bakar mısınız yani 8 MB'dan 341 KB'a düştü. Tamam diyorum ve tata, bu kadar basit. O yüzden siz de fotoğraflarınızı CMD O'dan hızlıca ayarlayabilirsiniz. Diğer tüyomuz da şu. Ya tamam, dosya boyutunu küçülttük ama atıyorum ben TIFF çektim ya da PNG bir dosyam var. Ben bunu JPEG'e çevirmek istiyorum. Ne yapacağım? Onun da çözümü Mac'in kendi içerisinde var. Herhangi bir program kullanmanız gerekmiyor. Gelin göstereyim. Örnek veriyorum, bu dosya bir JPEG. Ne yapacağız? Nasıl düzelteceğiz? Ben bunu sağ tıklayacağım. Aşağıdan hızlı eylemler, görüntüyü dönüştür. Tıkladık. JPEG. Ben bunu PNG yapmak istiyorum. Nasıl bir şey yapmak istiyorsam gerçek boyutunda 21 MB tutacak. Büyük boyutta 1.7 MB. Tıklıyorum. PNG biçimine dönüştür dediğimde lak diye o dosyayı da PNG'ye dönüştürüyorum. Bu kadar basit. Hiçbir program kullanmanıza gerek yok. Bir diğer püf noktamız da kısa yol oluşturma ile ilgili. MacBook aldığınız zaman kurmanız gereken, yapmanız gereken ayarlar diye bir video çekmiştim. Epey izlendi. Orada hep şu soru geldi. Ben Windows işletim sisteminden Mac'e geçtim ve masa üstüne nasıl kısa yol oluşturacağım onu bulamıyorum. Çünkü Mac'te bir şey tutup sürüklediğiniz zaman oraya taşıyor. Çok basit bir yöntem var, göstereyim. Örnek veriyorum. Klasörümüzde bir tane şuradan kişisel dosyası. Ben bunu kişisel dosyamın kısa yolunu masa üstüne eklemek istiyorum. Command Option'a basılı tutuyorum ve taşıyorum. Gördüğünüz gibi sol tarafında kısa yol ikonu çıktı. Bu kadar basit. Tata, kısa yol. Bunu istediğim gibi silebilirim. Çünkü dosyanın aslı aslında belgelerde duruyor.
Şimdiki tüyomuz da aynı anda hem yazı yazmak hem web sayfasında gezmek hem başka işlerle uğraşan, yani masaüstü her zaman dolu olan ve aralarında kaybolanlar için hayati öneme sahip. Nedir? Örnek veriyorum, ben yazı yazıyorum burada fakat web sitesinde bir araştırma yapmam lazım. O da arkada açık ama göremiyorum şu an ekranda. Tek yapmamız gereken uygulamalar arasında geçmek için Command Tab. Command ile Tab tuşunu aynı anda bastığınızda şu an açık olan bütün uygulamaları size gösterecek. Buradan örnek veriyorum, Safari'yi seçtiniz. Buradan araştırmanızı yaptınız. Tekrar yazınıza döneceksiniz. Tekrar Command Tab ile buradan Pages'e geliyorum ve yazmaya devam ediyorum. Bu kadar basit. Şimdiki püf noktası masaüstü çok kalabalık olanların hayatını kolaylaştıracak bir şey. Örnek veriyorum, burada ben böyle çalışmıyorum tabii. Bunu size simüle ettim burada. Karışık bir masaüstünüz var. Bunların arasında kayboluyorsunuz. Ne yapacaksınız? Çok basit, hemen göstereyim. Geliyorsunuz masaüstü açıkken sağ tıklıyorsunuz. Belge gruplarını kullan diyorsunuz ve voila. Görüntüler tek bir yerde, filmler tek bir yerde. Hepsi böyle toplanıyor işte. Bunlar PDF'ler olabilir, ekran kayıtları olabilir. Hepsi aynı grup içinde toplanıyor. Efsane değil mi ya? MacBook'ların sonuçta en büyük ekranı 16 inç. Fakat büyük bir monitörde çalışamıyorsanız ama aynı anda yapmanız gereken birçok iş varsa ne yapacağız? Bu ufak ekrana nasıl sıkışacağız? İşte bir anda yazı yazıyorsunuz. Bir anda o yazı için baktığınız bir sayfa var. Ama arkada cevap vermeniz gereken mailler veya birilerine göndermeniz gereken evrakı düzenlediğiniz programlar açık. Bu kadar karmaşayı 14-16 inç veya 13 inç ekrana sığdırmak zor. Ne yapacağız? Çoklu masaüstü kullanacağız. Nasıl, hemen göstereyim. Örnek veriyorum, ben masa üstünde işte Arkeofil'deki haberleri okuyorum ve burada da notlarımı alıyorum. Fakat aynı anda ben başka bir yerde not almak ve işlerimi de yapmak istiyorum. Nasıl yapacağım bunu? Klavyenizin üzerindeki F3 tuşuna basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada masa üstünüz ve açık olan uygulamanız, tam sayfa açık olan uygulamanız gözüküyor. Sağ tarafta artı işaretine tıkladığınızda voila, yeni bir masaüstü geldi. Ben burada istediğim şeyleri tekrar açabilirim. Örnek veriyorum, bir fotoğraf açtım, bunu düzenleyebilirim. Veya burada bir not programı açtım, burada da notumu yazmaya devam edebilirim. Diğer tarafa geri dönmek istersem F3, birinci masaüstü. Bu kadar basit. Muhteşem değil mi ya? Bir diğer püf noktamız da şu. Normalde uygulamaları açmak istiyorsak ve dokumuz içerisinde değilse Launchpad'ı açıp buradan uygulamayı seçebiliyoruz. Ama bunu açıp uğraşmanıza gerek yok. Çalışırken tek yapmanız gereken Launchpad'in üzerine gelip mouse'la sağ tıklamak. Launchpad üzerindeki bütün uygulamalar klasörleriyle beraber burada gözüküyor. Bu da işinize yarayabilir. Bir diğer noktada genellikle macbook kullananlar, özellikle macbook Air gibi ekranı biraz daha küçük macbook kullananlarda gördüğüm bir hata. Dock, normalde bilgisayarı aldığınız zaman bu uygulamaların yer aldığı dock dediğimiz bölüm hep ekranın altında kalıyor. Bizim genişliğimiz var ama biraz daha dikeyde, yatay pozisyonda değil de dikeyde daha fazla yer kazanmak için size naçizane tavsiyem bu dock'u mutlaka ekranın sağına ya da soluna alın. Ben direkt soluna alıyorum. Nasıl yapacağız onu? Sistem tercihlerine geliyoruz. Dock ve menü çubuğu ayarlarına geliyoruz. Direkt açılan yerde ekrana yerleştirde solu seçiyoruz. Hatta buradan küçültüp biraz büyütebilirsiniz ekranınızın boyutlarına göre. Bu da sizin işinizi bayağı rahatlatacak, size dikeyde daha fazla yer açabilecek ufak bir tüyo.
Son olarak da size Spotlight aramasından bahsetmek istiyorum. Bu çok fazla kullanılmıyor ama iş akışınızı hızlandırmak için çok işinize yarayabilir. Örnek veriyorum, Command Space'e basıp Spotlight aramasını açtınız. Bu bilgisayarınızdaki her şeyi arıyor ama aynı zamanda işlem de yapabiliyor. Nedir? 4865'i 3'e bölmek istiyorsam sadece yazmam yeterli. Otomatik olarak hesaplıyor. Ya da örnek veriyorum, herhangi bir dosya arıyorum ama dosyanın içeriğini merak ediyorum. Tıklayıp açmak da istemiyorum. Atıyorum ben buradan Cafe Obsession diye bir kitap var. Onun içeriğinde şöyle hızlıca bakabilirim. Ya da bunun yer aldığı klasörü Command R tuşuna basarak laps diye bulabilirim. Bu kadar basit. Bu da sizin iş akışınızı bayağı hızlandıracak bir özellik. Gördüğünüz gibi kendi kullandığım ve benim üretkenliğimi arttıran, iş akışımı kolaylaştıran bütün kısa yolları, özellikleri size bu videoda anlattım. Eğer sizin de böyle sık sık kullandığınız ve hayatınızı kolaylaştıran bir özellik varsa lütfen aşağı yazın. Hepimiz faydalanalım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer videoyu beğendiyseniz bir beğeninizi, bir yorumunuzu alırım. Vermezseniz, yazmazsanız canınız sağ olsun. Faydam dokunduysa ne mutlu bana. Efendim kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşeceğiz.